Niels Henrik David Bohr, yedi Ekim bin sekiz yüz seksen beş tarihinde Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da doğdu. Modern fizikteki kuantum mekaniği ve atom yapısı teorilerine yaptığı katkılarla tanınan bir fizikçiydi. Babası Christian Bohr, ünlü bir fizyologtu ve oğlunun bilimsel ilgisini destekledi. Niels Bohr, ilkokul ve lise eğitimini Kopenhag'da tamamladıktan sonra bin dokuz yüz üç yılında Kopenhag Üniversitesi'ne girdi. Niels Bohr, atom yapısını anlamak ve atom modelini geliştirmek için önemli çalışmalar yürüttü. Rutherford'un atom modeline dayanarak, elektronların çekirdek etrafında belirli yörüngelerde döndüğünü ve bu yörüngelerde belirli enerji seviyelerine sahip olduklarını öne sürdü. Bu fikir, Bohr atom modeli olarak bilinir. Bohr, bin dokuz yüz on üç yılında bu modeli geliştirerek hidrojen atomunun spektrumunu başarıyla açıkladı. Bu model, atomların enerji seviyelerini ve elektronların dönme düzenini açıklayan temel bir teori olarak kabul edildi. Niels Bohr, kuantum mekaniğinin temel prensiplerini anlamak ve açıklamak için önemli çalışmalar yaptı. Onun en ünlü katkılarından biri, Kopenhag yorumu olarak bilinen görüştür. Bu yorum, kuantum mekaniğinin garip ve çelişkili doğasını kabul ederek, matematiksel formüllerin gerçek dünyayı nasıl açıkladığını ele aldı. Bohr, kuantum mekaniğinin atom fiziği ve moleküler yapının anlaşılmasına nasıl uygulandığını araştırdı. İlk defa kimyasal bağların kuantum mekaniği ile nasıl açıklanabileceğini öne sürdü. Ayrıca nükleer fizik ve parçacık fiziği gibi alanlarda da katkılarda bulundu. Niels Bohr, bin dokuz yüz yirmi iki yılında atom fiziği alanındaki çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Ödülü, kuantum mekaniği ve atom teorilerine yaptığı katkılar için aldı. Bohr aynı zamanda Kopenhag Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptı ve birçok genç fizikçinin yetişmesine katkı sağladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında, Bohr Nazilerin işgalinden kaçarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve Manhattan Projesi'ne danışmanlık yaptı. Savaş sonrası dönemde ise barışçıl kullanımlar için nükleer enerjinin düzenlenmesi ve denetlenmesi üzerine çalıştı. Niels Bohr, on sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış iki tarihinde öldü, ancak bilim dünyasındaki mirası devam etmektedir. Onun kuantum mekaniği ve atom fiziği alanındaki katkıları, modern fizik anlayışının temelini oluşturmuş ve birçok farklı alanda ilerlemelere öncülük etmiştir. Bohr'un çalışmaları, bugün hala bilim dünyasında büyük bir etki yapmaktadır ve kuantum mekaniği alanındaki gelişmeleri yönlendiren temel prensipleri içerir. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.